Merhaba arkadaşlar, biz bugün bayram alışverişine iniyoruz çarşıya. Bakalım Muhammed Ali'nin alışverişini yaptık zaten. Onları internetten, ben internet üzerinden siparişini verdim. Onlar geldi. Bugün de ESMANUR ve kendime alışverişlerimizi yapacağız. Daha sonra iftarımızı yapacağız inşallah arkadaşlar. Çarşıdayız arkadaşlar. Önden mi gideyim? İyi, hadi bakalım. İftara az vakit kaldı arkadaşlar.
Acele etmem lazım.
Evet, acele acele gidiyoruz. Koş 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 defacto'ya. ESMANUR soldan. Dikkat et motora. Gel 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 ESMANUR.
Anne böyle çıkarttı. Komşularda bile var orada. Fiyatına bakayım. 299 300 lira.
Dön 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 dön. Şöyle bir dön etrafına, dön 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 dön. NctyAVM'ye geldik arkadaşlar. İftarımızı bu.